Selam sana Yüce Başkan Vektör.
Selam sana Yüce Başkan Vektör.
Bırakın bu ayak oyunlarını. Yağcılar. Siz dünya üzerindeki çalışmalarınızdan bahsedin bana. Ne yaptınız? Hayal gücünü depolayabildiniz mi?
Sayın Vektör, şu an bir adapte dönemi yaşıyoruz. Aydınlıklar ve karanlıklar birbirine girdi. Uyku düzenimiz bozuldu. Uzaylak olduk.
Ya demek dünyaya adapte olmaya çalışıyorsunuz.
Evet Sayın Başkanım. Ama hiç merak etmeyin, yakında müjdeli haberlerle size geleceğiz.
Ya ben sizi oraya tatile mi gönderdim ha? Oldu olacak bari. Bir iki dönüm arsa alın. Çiftlik falan kurarsınız. Tavuk falan beslersiniz. Eğer bana hemen sonuç getirmezseniz sizi moleküllerinize ayırır, uzayın derinliklerine fırlatırım. Bunu biliyorsunuz. Yaparım. Beni dinliyor musunuz? Beni duyuyor musunuz diyorum. Beni duyuyor musunuz?
<laughs> Duyduk Sayın Başkan Vektör, duyduk. Ama merak etmeyin, çok yakında dünyadaki bütün ama bütün hayal gücünü emip Galaktus'a getireceğiz. <laughs>
Ama önce bir kahvaltımızı yapalım. Malum kahvaltı günün en önemli öğünü değil mi?
Sersem, kes sesini. Zaten yeterince papara yedik, daha fazla yemeyelim.
Papara mı? Ben yemedim. Nerede?
Göstereceğim ben sana. Sayın Başkan Vektör, biz bu arada boş durmuyoruz ve dünya hakkında araştırmalar yapıyoruz. Mesela bugün şu ağaç denen bitkilerin arasında gezen çok enteresan bir hayvan gördük. Bakın hemen size bunun bilgilerini aktarıyorum. Efendim, bu hayvana eşek diyorlar. Eşek çok komik bir hayvan. Kulakları var ve diye tuhaf sesler çıkarıyor ve böyle konuşuyor. Dil transferi çözücülerimizle ne demeye çalıştığını anlamaya çalıştık ama başarılı olamadık efendim. Sadece Türklerin kullandığı 29 harften ikisini kullanıyorlar. A ve I. Demek ki eşek alfabesi iki harften oluşuyor.
Eşek mi? Peki ne işe yarıyormuş?
Efendim, eşek daha çok yük taşımakta kullanılıyor ve bir de atasözleri denilen tuhaf laflarda kullanılıyor. Mesela bir örnek vereyim. Eşek hoşaftan ne anlar? Sen hoşaftan bir şey anlıyor musun?
Yedim anlamadım.
Demek ki gördüğünüz gibi Garoks da hoşaftan anlamıyor efendim.
Ha, tıpkı benim androidler gibi desene. Ama bu daha sevimli. Bilhassa gözleri çok güzel. Neyse. Bir an önce sonuç bekliyorum.
Emredersiniz Yüce Başkan Vektör.
Bakın, zırt pırt arıza yaparsanız eğer sizi hurdaya atar, şu eşeklerden iki tane alırım. Aa, ama çok gürültülü bu eşek.
Neyse ki bu eşek denen hayvan Başkan Vektör'ü biraz oyalar. Biz de rahat ederiz.
Tamam o zaman hadi yemek yiyelim. Yemek, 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 yemek. Yemek.
Bana bak, dünyanın en oburu. Eğer biraz daha yemek dersen yemek yerine benden dayak yiyeceksin. Zıt, zıt. Zaten Başkan Vektör sinirimi bozdu.
İyi ama başkan haklı. Hala hayal gücü depolamaya başlamadık. Ne haber? He?
Konuşma, konuşma. O kadar kolaysa gelsin kendi defolsun hayal gücünü. Tahtından oturup emirler vermek kolay.
<laughs> Adam başkan, adamın görevi bu zaten. Emir vermek. <laughs>
Senin görevin ne? Evrenin en oburu, hapur hapur yemekleri lüpletmek. Sanki ben bu işi yapmak istemiyor muyum?
İstiyor musun?
Tabii ki istiyorum. Eğer bu görevi başarırsam Galaktus'un en ünlü kişisi ben olacağım. Ve ondan sonra da Galaktus'a başkan olacağım. <laughs>
<laughs> Sen başkan oldun mu ben de başkan yardımcısı olurum.
Evet.
Santor başkan, başkan yardımcısı da Garoks. <laughs>
Başkan Santor. Ben Başkan Santor. Başkan Santor. Başkan Santor! <laughs>